Kuzeyin donmuş topraklarında Norilsk hala nefes alıyor. Soğuk rüzgarlar pas tutmuş duvarların arasında yankılanıyor. Bir zamanlar Sovyet sanayisinin kalbiydi burası. Ancak bu kalp milyonların emeğiyle değil, mahkumların acısıyla atıyordu. Sıcaklık -50 dereceye düşerken Norilsk'in insanları hiç ama hiç pes etmedi. Yıllar geçti fakat bu şehir hala gökyüzüne kara dumanlar salıyor. Zehirli bulutların altında bir halk sessizce yaşam mücadelesi veriyor. Toprak artık nefes alamıyor. Nehirler griye dönmüş. Ama bu şehir hala ayakta. Çünkü Norilsk sadece bir şehir değil, İnsanlığın doğaya karşı verdiği savaşın unutulmuş bir hatırası. Kuzeyin kalbinde donmuş bir sır yatıyor. Rüzgarlar hala geçmişin yankılarını taşıyor.
Burası Norilsk ve bu sadece başlangıç. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her keşif yeni bir sırla başlar.